Vara 5 yaşına girmiş oğlum. Artık ona abla demen gerekiyor. Senden büyük.
De artık seninle oynamaz herhalde.
Sen 4 yaşındasın. Aç parmaklarını. 4 yap. 4 yap. Sen 4. 5 yap. Vara 5. Ne yapacaksın?
Vara'ya sorarım.
Çok ye.
Ne soracaksın?
Vara'ya şunu sor mesela. Vara sen kendi yemeğini kendin yiyebiliyor musun? Kendi yatağında yatıyor musun?
Annenin yatağında mı yatıyorsun?
Kendi tuvaletini kendin yapabiliyor musun?
Ben kendim yapıyorum.
Tamam diğerleri?
Vara da yapıyor.
İşte 5 yaşına girmiş artık yapıyor olması lazım.
Hayır Vara kendi, Vara kendi mi yiyor yemeğini yoksa annesi mi yediriyor acaba?
Acaba.
Yoksa kendi yatağında mı yatıyor yoksa annesinin babasının yanında mı yatıyor?
Artık Vara seninle oynamaz. 4 yaşındasın. Mary ile oynayabilir. O da 5 yaşında ya. Sen 4'sün. Sen küçüksün.
Ya öyle olursa ne yapacağız?
Sen küçüksün artık Vara için. Vara'ya söyle doğum günü yapmasın o zaman. 5 yaşına girmesin söyle de. Seni beklesin. Olur mu? Öyle olur mu?
Yalan söyleme.
5 yazıyor bak. Bak. Varas 5 birthday party. Gerçek. Abin de okusun istiyorsan bana inanmıyorsan.
Evet. İnanmıyorum. Çünkü o gerçekse ı, şöyle Vara'ya söyle. Vara hayır derse yalan söylüyorsun.
Üzerinde 5 yaşına girecek diyor. 5'i görmedin mi orada kocaman yazmış. 5 yaş doğum günü. Biz sana sadece 4 yaş yaptık. Sen daha 5 yaşına girmedin. Ne olacak?
Ama abim benden önce.
Abin 8'e girecek.
Ama ben abimden sonrayım.
Abin 8'e girebiliyor ama sen 8'e giremiyorsun.
Abim sekize gidiyor, ben sekize gidemiyorum.
Aynen öyle işte. <laughs> Aynısını Vara'ya da yapabilirsin. Vara 5'e giriyor ben giremiyorum. Yap. Hadi.